50. yıl hesabı Bağladım nefsimi zincir yulara, dünyayı duvara astım. Gel ve gör. Rahatı, huzuru attım kenara, çineyi bağrıma bastım. Gel ve gör. Yürüdüm, sel oldum, durdum gör oldu. Mazluma, mağdura, kıvrak dil oldu. Zulüm sıcağında serin yel oldu. Yürekten yüreğe estim. Gel de gör. Sonu hatırladım ilki duyunca. Kula kul olmadım ömür boyunca. Hakkın zehrini İçtim doyunca Batılın balını kustum Gel de gör Ülfetim olmadı iriler ile Ağla girmedim sürüler ile. Ölümden korkmayan diriler ile Selamı sabahı kestim Gel de gör Aşk ceylanı emzirince sütünü Taşa çalıp kırdım benlik putunu. Düşmanımdır inkarcının bütünü, Allah dostlarıdır dostum, gel de gör. Bazı kötülüğü kovdum elimle, bazı kötülüğü yerdim dilimle. Gücüm yetmeyince kendi halimle haksıza ettim küstüm. Gel de gör. Çıkar için laf davulu çalmadım, hiçbir yerden makam rütbe almadım. Bildimse söyledim, korkak olmadım. Bilmediğim yerde sustum, gel ve gör.